Arkadaşlar merhaba, ben Karikatür abi. Bugün karga karga gak dedi ve karga çizmeye karar verdim. Evet, kargaya başlayalım. İlk başlık gagası. Uzun bir gagası var değil mi karganın? Ee, biraz gülsün, tebessüm etsin. Şurada dilini çizelim. Büyük gözleri olsun. Bize doğru baksın değil mi? Yandan bir şekilde. Evet. Kargamızın başı tamam ama kaşlar da çizelim. Kanatlarına geçtik. Gövdesi. Ayaklarını da çizelim. Öbür ayağı. Ee, öbür ayağı e, kargamız biraz nasıl diyeyim, e, bu ayağı bize doğru olduğu için daha büyük olması gerekiyor. Pardon, ekran kaydı. Evet, bu ayağı daha büyük olduğu için, bu ayağı daha uzakta olduğu için birazcık daha küçük çizersek çok daha mantıklı ve güzel, güzel olur. Ee, kuyruğu. Evet, öbür kalemimizi alalım. Kanatlarını daha çok belirginleştirelim. Böyle çizgiler, taramalar çizimi daha da güzelleştirir. Şimdi ayaklarına geçelim. Ayakları biraz şey oluyor değil mi? Yani ee, dokusu biraz böyle nokta nokta olduğu için o izlenimi vermek açısından şöyle noktalar atarsak daha güzel olur. Şöyle gözlerini biraz daha büyütelim.
Şöyle tüylü olduğu imajını vermek adına şöyle çizgiler atarsak çok daha güzel olur. Evet, bu karga e, nerede olsun? Herhangi bir taşın üstünde olsun ya. Böyle kayalık bir yerdeymiş gibi. Şuraya da böyle biraz yani yeşillik bir yermiş gibi şöyle zikzak çizgiler yaparsak sanki otlar varmış gibi. Arkada da sıra dağlar yapalım şöyle. Tepeler, dağlar, artık ne diyorsak. Oraya da şöyle çizgiler atalım. Şurada da bir bulut olsun. Şurada ee, yani ilkokuldan beri <laughs> biliriz, sağ tarafta bir tane güneş olur. Tamamdır arkadaşlar. Kargamız tamamdır. Ee, bir dahaki çizimlerde, bir sonraki çizimlerde ne çizmemi istiyorsanız yorumlara yazın ve lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.